Merhaba hocam, ben Deniz Uzundağ. Observer tasarım deseniyle gerçekleştirdiğim projemden bahsedeceğim. Bir hastane sistemimiz bulunmakta. Sistem açıldığı zaman sisteme abone olan doktor, hasta, sekreter ve benzeri hastane personeli sistem üzerinden istedikleri işlemleri yapabilecektir. Projemde iObserver ve iObservable ara birimlerini kullandım. Gözlemci tasarım kalıbı olarak da bilinen gönderim tabanlı bildirim için genelleştirilmiş bir mekanizma sağlar. Sistem sınıfı etkinliği temsil etmek için oluşturduğum bir focus sınıftır. Etkinliğe yanıt vermek için gerekli tüm bilgileri içerir. Subject sınıfımız gözlemlenebilir olay göndericisidir. iObservable arayüzünden kalıtım almaktadır. Subscribe ve unsubscribe metotları ile sisteme abone olunabilir veya abonelikten çıkılabilir. Observer sınıfımız iObserver arayüzünden kalıtım almaktadır. Observer sınıfı gönderilen bildirim türüne bağlı olarak yanıt verir. iObserver arayüzünden gelen 3 adet zorunlu metodu vardır. OnNext, OnError ve OnComplete. Sistem sınıfımız, Subject sınıfımız, Observer sınıfımız. Main bloğunda randevu sistemi oluşturduk Subject sınıfının bir nesnesi olarak ve bu sisteme hasta ve doktoru gözlemci olarak ekledik. Hasta randevu oluşturma işlemi yaptı ve sistemden çıktı. Doktor sisteme gözlemci olarak eklendi ve izin bildirme işlemini yaptı ve sistemden ayrıldı. Kullanım amacım gelişen ihtiyaçlar ve kullanıcı eğilimlerinden dolayı asenkron çağrılar veya dağınık olay bazlı yaklaşımları kendi sistemimizde kendimize özgü yöntemleriyle uygulamamız gerekebilir. Bundan dolayı iObserver ve iObserver arayüzleriyle daha kontrollü, gözlemci gözlenen tarzı uygulamaları daha kolay gerçekleştirebiliriz.
Merhabalar hocam, ben Ozan Akan. Günlük hayattaki gerçek bir yazılım probleminin çözümü hakkındaki projemde facade tasarım desenini kullanarak bir proje geliştirdim ve bunu anlatacağım. Projemin amacı facade paternin uygulamada sıkça kullanıldığı yerlerden birisi de veri erişim katmanlarıdır. Projemde DB Facade sınıfı bu durumda bir örnek teşkil etmekte. Bu sınıfı ADO.NET'in SQL Connection, SQL Command, SQL Data Adapter gibi sınıfları kullanarak veri tabanı işlemlerini gerçekleştirmede kolaylık sağlaması amacıyla yazıldı. UML class diyagramında gördüğümüz gibi SQL Connection ve SQL Command'ı kullanan DB Facade sınıfı bulunmakta. Test koduna bakacak olursak DB Facade sınıfı içerisinde test kodunda da görüleceği üzere DB Facade sınıfına ait getTable ve exec gibi yüksek seviyeli fonksiyonlar sayesinde ilgili veri tabanı işlemleri görece daha az kod yazılarak ve kolaylıkla yapılmaktadır. Zira DB Facade sınıfı içsel olarak SQL Connection, SQL Command gibi alt sistem nesnelerini kullanmaktadır. Kuşkusuz ön yüze ilişkin kodları yazan programcı bu sınıfları doğrudan olarak da aynı işlemleri yapabilirdi.
Ancak bu şekildeki bir tasarımla ön yüz ve arka plandaki veri tabanı işlemleri birbirinden soyutlanamaz. Oysa katmanlı mimari yaklaşımına göre bu işlemler katmanlar kullanılarak birbirlerinden soyutlanmalıdır. DB Facade sınıfı bu soyutlamayı sağlamanın ötesinde veri erişim katmanlarına ilişkin alt sistem nesnelerinin kullanımını da kolaylaştırmaktadır. Üstelik olası bir veri tabanı yönetim sistemi değişikliğinde ön yüz kodları değiştirilmeksizin sisteme adaptasyon yeteneği sağlanmaktadır. Sınıflara bakacak olursak SQL Command ve SQL Connection'larda görülmektedir.
Merhaba, ben Ahmet Taş. Yazılım mimarisi final ödevi için proxy tasarım desenini anlatacağım. Geliştirdiğim uygulama herhangi bir dağıtım, tedarik şirketlerindeki personellerin müşteri adreslerini kolaylıkla bulmasını amaçladım. Öncelikle kayıtlı olan personel ID ve şifresini girerek gitmek istediği müşterinin önceden vermiş olduğu koordinatları uygulamaya giriyoruz. Daha sonradan ise uygulama içindeki bu koordinatları çekerek navigasyonu açmayı planlıyoruz. Bu proje için proxy tasarım desenini kullanma amacım nesneye erişmeden önce bazı kontroller yapılması gerektiği için kullandım. Örnek olarak personelin önceden kayıtlı olduğu ID şifresini kontrol ettirdim. Ayrıca gitmek istediği müşterinin koordinatlarını da kontrol ettirmiş oldum. Ve bütün bunları proxy tasarım deseni sayesinde kolaylıkla yapmış oldum. UML diyagramı üzerinde bir müşteri sınıfımız var. Yani istemci sınıfımız. Interface sınıfımız, soyut sınıfımız ise istemcinin tek bir tip ile çalışmasını sağlar. Bu sınıf ayrıca somut sınıf ve proxy sınıf nesnelerin türediği yapıdır. Yazılım şirketi sınıfımız ise bizim o anki işin asıl çalışmasını gerçekleştirecek olan gerçek nesnemizdir. Proxy yazılım şirketi sınıfı bizim vekil sınıfımızdır. Yani proxy sınıfımızdır. Bu sınıfta yazılım şirketi türünden bir adet nesne oluşturulur. İçerisinde yazılım şirketi referansını taşıyarak istemcinin isteklerine cevap verecektir. Doğal olarak istemci gerçek nesneye dolaylı yoldan proxy üzerinden erişebilecektir. Burada giriş yap metodundan geriye dönen değer ise personel bilgileridir. Hızlıca kodlara baktığımızda ise kodlarımız da bu şekildedir. Evet, uygulamamız bu şekildeydi. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ahmet Miray Güleç. Yazılım Mimarisi Tasarımı Final Ödevi. Konum bir iş tasarım deseni.
Projenin tanımı: bir uzay mekiği yazılımları şirketi için iki ayrı uzay şirketi iki ayrı uzay mekiği için iki ayrı program yazmak istiyor. Fakat çok maliyetli olacağı için bir programla birleştirmeye karar veriyor ve yöntem olarak bridge tasarım desenini seçiyor. Neden bridge tasarım desenini seçiyor? Çünkü iki uzay mekiği de belli ortak standartlara sahip fakat yörüngeleri farklı. Bu konuda her iki taraf da diğer tarafla karışmasın diye. Yani biri uydu olacak, biri Mars'a gidecek. O yüzden client'ten bağımsız olması isteniyor uygulamaların. Client'ten bağımsız iki ayrı implementasyon kullanacak olan bridge tasarım deseni seçiyorlar bu yüzden. Bu iki şirket Space Force adı altında uygulamalarını gerçekleştiriyor. Biri SpaceX uydu olacak olan, diğeri SpaceX Mars'a gidecek olan. Burada bridge rota oluşturma. Biri uydu için rota oluşturuyor, diğeri Mars için rota oluşturuyor bu implementasyonda. Client tarafında da SpaceX uydu rotası oluşturuyor, SpaceX Mars rotası oluşturuyor. Kodun ekran görüntülerine bakacak olursak ana uygulamamız bu şekilde. SpaceX uygulaması uydu için rota oluşturma, SpaceX uygulaması Mars için rota oluşturmakta. Burada bridge implementörümüz bizim. Rota oluşturmayı implemente ediyor. Burada görüldüğü üzere bridge interface olarak tanımlanmış. SpaceX, Space Force'tan kalıtılarak uygulamayı çağırıyor. Aynı şekilde SpaceX de öyle. Burada uydu bridge'e implemente edilen implementasyon, Mars da aynı şekilde. Bu kadar.